Tung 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 tung. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şu an şeye gideceğiz. Neydi? Nişana gideceğiz. Çok mutluyum şu an. Dayımın nişanı. Şu an şeydeyim. Balkondayım, görünüyor. Büyükleri gösteremem ama Eymen'i gösterebilirim. Ben kuzenim. Şurada çok sevdiğim bir top var. Top var. Evet, çok severim. Şunu görüyorsunuz değil mi? Size en büyük Tung Tung Sahur, dur, Tung Tung Sahur'u göstermiyorum ama bu Cappuccino Assassino'nun. Şu da Tung Tung Sahur'u. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Değil mi? Ben şunu bile yani çok uzakta tutmam gerekiyor. Tung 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 tung. Sahura kalkmazsanız Tung Tung Sahur yerine ben gelirim. Abone ol. Bir de abone olup like atın. Yoksa ben gelirim Tung Tung Sahur yerine. <laughs> Neyse. Gerçekten bu videoyu açacağım. Tung Tung Sahur bir yere bırakak biz. Şuraya bırakak biz. Şu bak şuraya şuraya. Şuraya. Şuraya bırakak şuraya. Şuraya bırakak. Cappuccino Assassino'yu da koyak. Evet. Evet, yeni bayrak. Cappuccino Assassino ve Tung Tung Sahur'un bayrağı. Şöyle şuraya. Evet, tamam. Şimdi topu aldık, gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Şuraya çıkalım. Lan Rabia Ocu gelmiş. Çok çirkin bakın. Bakın burada. Lan niye göremedik? Göremedik arkadaşlar ama şu an burada çok şey. Şu an videodayım. Teyze gözükmek istemiyorsan gözükme. Gözükmek istemiyorsan gözükme. Neden YouTube'a atacağım ben bunu? Çakalın çakalın. Aa, anneanne de mi gelmiş? Anneanne de gelmiş ya arkadaşlar, bakın. Anneanne. Eymen videoyu selam ver. Neden önceki kayıt yok olmuş. Gitmiş. O yüzden selam ver. Abone olup like atmalarını söyle. Eymen. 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 Eymen depresyona girmiş arkadaşlar. Depresyonda Eymen. Tak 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 kapıda.
Bunu bayağı bir tutalım, tamam mı videoyu?
Nasıl? İşte bayağı bir tutup yanlışlıkla video yapmak istiyorum. Öncekinde YouTube yapmış, video yapmıştım. Stitch almıştım. Valla bayağı bir kişi geldi. Çirkin Rabia'yı göstereyim çünkü çok göremediniz. Bak şu çirkin, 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 çok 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 çirkin. O çok. İnşallah görmüşsünüzdür.
Abone olup like atmayanların göt. İşte ananız. Şurada. Arkadaşlar ne Galata Kulesi. Orada bir PUBG Mobile karakterim var. Ne diyor? Ne diyor? Bebiş adam, bebiş adam yok burada ama. Allah, dur dur dur. Bir tane bir şey info gösterdim size. Ama
Çıktınız mı?
Arkadaşlar şurada bu ne lan? Ya gerçekten bir ayak.
Yok, şimdi çıktınız mı siz?
Arkadaşlar artık bu benim. Dın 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 dın.
Soframızı o zaman hazırlayalım, değil mi?
Arkadaşlar şu yatağa bakın. Şu top. Arkadaşlar şu an en iyi tarafını göstereyim şu an bu videonun. Şu. Burada bir sürü şey var. Hediye var. Bu hediyeleri gerçekten de- Lan lan Dicle. Lan Fini. Fini ne yapıyorsun lan Fini? Fini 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 Fini. Videomuza merhaba de. Bir de like atıp abone olmalarını söyle. Tamam mı? Tamam mı? Lan Bak, kanala abone olup like atmalarını söyle.
Fini gelmiş.
Bir de az videoya merhaba de. Lan utanma. Serhat. Serhat ooo yakışıklı olmuşsun. Bunları da takmışsın. Bak videoya abone videoya selam ver. Videoya selam. Bir de videoya like atıp abone olmalarını söyle.
Hayır.
Lan, bak severim bak.
Eymen abi rahatsız etmesin.
Vururum bir. Fino. <laughs> Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Bir anda bir kişi geldi de. Şurada Uç Rabiş'in Deli Rabiş'in burada koskocaman dolabı var. Neye yarıyorsa şurada at var. At. Ebru at. <laughs> Ebru'lara selam arkadaşlar. Ebru'lar kızmayın, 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 kızmayın. Öyle bir sanat trimi var. Trimi, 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 trimi. Ya of, her yerde, her odada bir kişi var ya.
Arkadaşlar şuradan söyleyeyim, bu videoda küfür olabilir, o yüzden izleyin ya da izlemeyin bilmem ben. Şurada burada bir yer var. Şura. Evet, böyle Blue King. Ya bu ne ya? Ne Bilen Pingi, Bilincin Bilon. Ne göt ya. Vallahi ne göt. Ama burası çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dolabı göstereyim size. Bence dolapta hiç yarayacak bir şey yok. Yani şey sürpriz diyorum. Aa! Fantastic Park'ta bir fotoğrafları var. Bir de bir tane daha var, size göstereyim. Şura dolap. Evet, dolap. Bizim ev değil ama işte nişana geldiğimiz için bir ev. Şimdi duyanlar delisiniz. Ay, topumu ver. Bunu <laughs> git lan. Sonra konuşun bu detayları. Arkadaşlar videonun ortasında fight oldu lan. Şurada arkadaşlar bakın.
Rabia bu senin elbisen değil mi?
Evet.
Sen niye buraya attın, yatağın üstüne koy kızım.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Nişanda videoyu devam edeceğim ama ses uyarısı. Ses uyarısı gelecek. Diğer iki videoda çok ses olacak. Neden? Düğün nişana gideceğiz. O yüzden <laughs> hadi görüşürüz arkadaşlar. İnşallah bu video olur. Kötü bir şey olmaz. Görüşürüz. Bay bay.